Fakir bu ne oğlum ya? Yine hangi işlere bulaştırdın bizi?
Oğlum bugün çok zengin olacağız.
Nasıl olacakmışız kardeşim? Bu silahla mı olacağız?
Oğlum bu silah sadece zengin olmamıza yardım edecek bir araç. Örümcek ailesi. Bakın buradaki elmas pusulası bu dağın içinde çok büyük elmas rezervlerinin olduğunu söylüyor. Efsaneye göre arkadaşlar bu karlı dağın altında elmas, elmas köy varmış ve bu elmas köylüler eşsiz dünyanın en gerçekçi elmaslarını yetiştiriyorlarmış. Biz de o elmaslarla elmas adamlara dönüşebiliriz.
Peki fakir, her şeyi anladım da bu üstündeki bu Noel Baba kıyafeti de işe yarayacak.
Onlara hediye getirdiğimi söyleyeceğim oğlum. Ben üç adım ilerisi düşünüyorum. Enes sen sadece benim dediklerimi yap. Şimdi buradaki düğmeye bastığım an kaçacağız, anlaşıldı mı?
Tamam fakir, çok uzaklara gideceğiz.
Yani şu dağın tepesinden çıkman yeterlidir. Çünkü bunun etrafında çıkan plazma ışınları seni yok edebilir, beni yok edebilir. O yüzden basıp kaçacağız arkadaşlar. Hazır mısın Enes?
Hazırım kardeşim.
üç, iki, bir, bastım. Kaç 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 kaç. Şöyle gidelim arkadaşlar. Koş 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 koş. Oy. Hop şöyle gidelim. Ne oldu? Oha arkadaşlar bakın plazma silahı nasıl da burada bir oyu kaçmış. Şimdi bir tane daha mermi koyalım. Uzaklaş uzaklaş uzaklaş. Sonuncuyu da ekledim arkadaşlar. Bununla bence Elmas Köy'e ulaşacağız. Hop hadi. Arkadaşlar evet delik açılmış bakın. Gel Enes gel gel.
Geliyorum fakir.
Aman Allah'ım neler oluyor yahu? Deprem oluyor, zelzele oluyor.
Aa işte burada arkadaşlar, gel Enes gel gel, benim yaptığım yoldan şöyle yukarıya doğru çıkalım. Nasıl çıkacağız? Hop. Birazcık da şöyle. Enes al taş atıyorum, sen de çık. Hop. Gelin bakalım. Oha, orada bir tane köylü var. Şöyle hemen. Oho ho ho. Mutlu Noeller, mutlu yılbaşılar. Sizlere hediyeler getirdim. Noel Baba sizlere hediye getirdim. Alın bakalım bunları.
Allah'ım inanmıyorum, senin gerçek olduğunu biliyordum.
Evet.
Birazcık yaşlı olman gerekiyordu. Hem geyiğin nerede?
Ege'yim de burada.
Ne? Geyik mi?
Evet, ses çıkarsın da görsün.
Fakir geyik nasıl ses çıkarıyor?
Bilmiyorum Enes, çabuk bir ses çıkar.
Ee, kıt kıdak, kıt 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 kıdak.
Ee, gördünüz mü?
Sizin geyik birazcık bozuk ama neyse. Arkadaşlarıma da vereceğim mi hediye?
Evet vereceğim ama ondan önce şu arkadaşlar görüyor musunuz yetiştirdikleri elmasları? Çok iyiler, çok iyiler. Ee, şöyle sizlere hediyelerinizi vereyim. Bu hediyeler çok güzel. Kesinlikle bunlar içinde toprak falan yok. Ben sizlere özel olarak hediye getirdim.
Çok teşekkür ederiz Noel Baba. Biz sana ne yapabiliriz peki?
Ne yapalım biz ona?
Sen de bizden şey al, elmas al. Bizde elmas bolca var.
E, alayım tamam. E, hatta geyim de toplasın. Geyim sen de şurayı toplasana.
Tamam tamam toplayacağım.
Uy, topla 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 topla. Hop alalım şunları. Arkadaşlar şunlara bakın, çok iyi. Hop.
Şey Noel Baba, Noel Baba aşağı köye gidecek misiniz?
Aşağı köyde mi var?
Evet, aşağı köyde zümrüt halkı var. Onlara da götürecek misiniz hediye? Onlara götürmeseniz de bize verseniz olur mu?
Niye?
Biz onlarla kavgalıyız da o yüzden.
Yok yok, onlara da gitmemiz gerekiyor.
Fakir onlarda nasıl bir şey vardır ki?
Bilmiyorum ama bence onlarda da böyle gerçekçi zümrütler vardır. Şöyle topluyorum, siz yine yetiştirirsiniz bunları. Zaten kolay yetişiyordur değil mi?
He, on beş yılda bir yetişiyor.
on beş yıl mı? <gasps> Uy arkadaşlar bunların tanesi aşırı çok fazla değerlidir. Aldık bunları. Biz şimdi aşağıya gideceğiz. E, sana vermedim mi hediye? Al bakalım sen de hediyeni. Hop. Arkadaşlar hadi bakalım bir de aşağı kata gidelim. Enes geliyor musun?
Fakir nerede buldu fakonu? Keşke daha erken deseydi. Heh, nefes nefese kaldım.
Oha arkadaşlar oğlum bu ne? Bunlar da ağaçta en gerçekçi zümrütleri yetiştiriyor herhalde. Biz çekil bakalım, hediyelerimizi dağıtalım.
Ana Noel Baba.
Evet, Noel Baba size ne getirdi? Hediye.
Ana çok teşekkür ederiz. Yukarıdakilere verdin mi?
Evet tabii onlara da vermek zorundayım.
Öf ya, keşke onlara vermeseydin.
Yapacak bir şey yok. Alın bakalım sizlere. Bunların içinde sizlerin işinize yarayacak çok güzel şeyler var. Örneğin toprak, sonra kemik de işinize yarar, çürük et de işinize yarar. Ondan sizlere doldurdum doldurdum getirdim. Hop şöyle vereyim. Başka? Oo siz de çok fazlaymışsınız ha. Al bakalım sen de şunu. Başka bir şey yok.
Çok teşekkür ederiz Noel Baba. Biz de sana zümrüt verelim lütfen. Lütfen bak zümrütsüz göndermeyiz.
Tamamdır.
Ha? Elmas halkından elmas mı aldın? Of ya, bizden daha fazla zümrüt al. Hatta buradaki bütün zümrütleri topla. Onlardan daha fazla vermeliyiz sana.
Tamam tamam merak etmeyin. Siz isteyin yeter ki. Arkadaşlar şunlara bakın. Topla abi topla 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 şunları. Elma toplar gibi zümrüt topluyorum.
Fakir ne kadar iyi parlıyorlar görüyor musun kardeşim?
Evet çok güzeller, hepsi çok iyiler. Arkadaşlar normalde Minecraft'ta böyle zümrütler görmeyiz. Ama böyle köye gelirseniz görürsünüz. Hop topla şunları da. Başka kaldı mı Enes?
Fakir hepsini topluyorsun kardeşim. Hepsini mi alacaksın?
Hey, bana hepsini alın dediler çünkü.
Arkadaşlar hop, topla topla topla. Başka kaldı mı? Şöyle, aa şurada iki tane kalmış. Ee, sanırım kalmadı. Sizlere tekrardan mutlu yılbaşılar diliyorum. E, ben yukarı çıkıyorum. Hadi görüşürüz. Aa bak buraya düşmüş bir tane, bunu alalım. Arkadaşlar şunlara bakın, ne kadar çok şeyimiz oldu. Hemen gidelim. Hadi bakalım, görüşürüz bir sonraki sene elmas halkı. Hop inelim aşağıya. Hop canım acıdı ama olsun, bir şey olmaz. Üstümde dünyanın en değerli taşları var. Hemen köye gidelim. Aklımda süper bir fikir var arkadaşlar.
Wow, gerçekten bunları buldunuz mu?
Evet zengin bulduk. Nasıl, güzel mi? Sen biliyorsundur zaten. Minecraft elmaslarının hepsine hakimsindir peki. Buradaki elması hiç görmüş müydün?
Hayatımda hiç görmemiştim.
Ben de ben de şuna baksana ne kadar parlak. Şimdi arkadaşlar elmasları eriteceğim. Ve benimle vücudumla birleşmesini sağlayacağım arkadaşlar. Çok iyi olacak. Gördüğünüz gibi buraya bir tane sistem yaptım. Buradaki huniler, ortadaki büyük huninin içine ben atlayacağım. Bunları kenarlara da elmasları ve zümrütleri atacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada eşsiz elmaslar var. Şimdi bundan bir tane, bundan da bir tane. Hop attım. Şimdi bunun içindeki elmas bu lav sayesinde eriyecek arkadaşlar. Eriyecek, eriyecek ve akacak. Ortadaki huninin içine gelecek. Hop bunu da yaptım ve ben de şimdi hazırsanız ortaya atlayacağım. Ve bakalım bu eşsiz elmaslarla birleştiğim zaman nasıl bir şey olacağım, çok merak ediyorum. Hazır mısınız?
Fakir dikkat et.
Aynen kardeşim, dikkat et.
Tamam merak etmeyin. Hop. E, e, bir şey olmadı. Güzel. İyi, ben sevdim bunu. İyi, ben de erimeye başladım.
Allah, içeriden ses, nasıl sesler geliyor, duyuyor musun zengin?
Duyuyorum duyuyorum, bir şey olmuş mudur ki acaba fakire?
Oo, hadi çıkabilirim. Hadi. Hop. Merhaba çocuklar.
Aa, fakir ne oldu sana kardeşim böyle?
Ne olmuş? <gasps> Oha, tamamıyla elmastan olmuşum.
Parıldıyorsun kardeşim.
Nasılım?
Süpersin kardeşim, süper.
Aa? Aa? Sen nesin böyle be? Oo, gözlerime inanamıyorum. İnanamıyorum.
Oha ne oluyor be?
Fakir sana aşık oldu herhalde.
Çok iyi.
Oha, bir şey diyeyim mi? Ben de böyle parıl parıl parıldasam tabii ki de aşık olurum. Şuna bakın.
Fakir.
No, aha.
Şunlara bak kardeşim.
Ne oluyor be size köylüler? Allah Allah.
Köylü yanıyorsun, haberin olsun.
Yanayım senin için yanarım ben.
Oha, ne yapıyorsunuz? Arkadaşlar daha zümrütleri kullanmadım. Bir de zümrütlerimi kullandım düşünsenize. Arkadaşlar çok iyi. Dur bakalım zümrütler işte burada. Gördüğünüz gibi pürüzsüz zümrüt. Bunları da kullanırsam çok iyi olur. Onlara da dönüşeyim mi? Ya da bu pürüzsüz zümrütü de bir sonraki bölüm yapalım arkadaşlar. Şu köylülere bakın. Eğer zümrütlerle de birleşirsem arkadaşlar dünyanın hakimi olabilirim. Herkesi yönetebilirim. Değil mi? Mesela benim için şuradaki ağacı yok et desem yok eder misin?
Yok etmek mi? Saniyeler içinde bitiririm o ağacı.
İşte bu arkadaşlar, bugün gördüğünüz gibi elmas adam olduk. Bir sonraki bölümde ne olalım bunu yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki bölümü de kaçırmayı unutmayın arkadaşlar. Buraya kadar izleyenler beğen tuşuna basmayı da unutmasın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Ekrandaki videolarda tıklarsanız çok güzel olur. Görüşmek üzere. Bay bay. Gelin bakalım köylüler, bana birazcık elmas kazın.